Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basışıyla başlayan milli mücadelenin 102. yıl dönümü her yıl olduğu gibi bu yılda Alanya'da coşkuyla kutlandı. Kortejde Başkan Yücel giydiği Türk bayrağı tişörtüyle coşkuyu yaşattı.
Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Kutlamalar kapsamında ilk olarak saat 19.19'da kent genelinde bulunan hoparlörlerden İstiklal Marşı çalındı. Saat 20'de ise Alanya Belediyesi ve Alanya Kent Konseyi'nin işbirliğinde oluşturulan Fener Alayı İskele Şelale Meydanı'ndan başlayıp Hükümet Meydanı'nda bulunan Atatürk Anıtı önünde son buldu. Fener Alayı'na Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan ve İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Emre Kıldırgıcı da katıldı. Başkan Yücel daha sonrasında Alanya Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan'la birlikte 19 Mayıs'a özel olarak süslenen araçla şehir turu atıp vatandaşların bayramını kutladı. Vatandaşlar da kutlamalara balkonlarından eşlik etti. Şehir turunun ardından havai fişek gösterisi düzenlendi. Vatandaşların heyecanla takip ettiği havai fişek gösterisi büyük beğeni topladı.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.